Berat Albayrak, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın damadıdır. 2015 yılı milletvekili seçimlerinde İstanbul 1. Bölge 6. sıradan AKP milletvekili seçilen Berat Albayrak, 2015-2018 tarihleri arasında Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı olarak görev yaptı. 24 Haziran 2018 seçimlerinde yeniden AKP İstanbul Milletvekili seçildi ve 9 Temmuz 2018 tarihinde Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın açıkladığı yeni sistemin ve hükümetin Hazine ve Maliye Bakanı olarak görevlendirildi. Berat Albayrak 21 Şubat 1978 tarihinde İstanbul'da doğdu. Babasının adı Sadık Albayrak'tır. Aslen Trabzon'un Of ilçesinin Yenice köyündendir. Serhat Albayrak adında abisi vardır. Liseyi Özel Fatih Koleji'nde okudu. İstanbul Üniversitesi İngilizce İşletme Bölümünden mezun oldu. Daha sonraki yıllarda 2002 yılında ABD New York'taki Pace Üniversitesi Lubin School of Business'te finans üzerine yüksek lisans yaptı. Burada da Esra Erdoğan'la tanıştı. MBA eğitimi sırasında Çalık Holding bünyesinde görev yaptı. Türkiye'ye döndükten sonra enerji kaynaklarının finansmanı üzerine bir de doktora yaptı. 1996 yılından itibaren profesyonel meslek hayatına başladı. 1999 yılından itibaren de Çalık grubunun yurt içi ve yurt dışı şirketlerinde çeşitli görevlerde çalıştı. 2002 yılında çalıştığı Çalık Holding'in ABD ofisinde finans direktörlüğü ile görevlendirildi. 2006 yılında Türkiye'ye döndü ve Çalık Holding'in Mali İşler Genel Müdür Yardımcılığı görevine getirildi. 2007 yılında 29 yaşındayken Çalık Holding'e CEO yani genel müdür olarak görevlendirildi. Aynı zamanda grup içi firmalarda da yönetim kurulu üyesi olarak görev yaptı. Recep Tayyip Erdoğan'ın damadı olan Çalık Holding üst yöneticisi Berat Albayrak 2013 yılı sonu itibariyle bu görevinden ayrıldı. Berat Albayrak 2014 yılında Sabah gazetesinde Yeni Türkiye Yeni Ekonomi başlıklı köşe yazısıyla köşe yazarlığı yaptı. Berat Albayrak Turkuvaz grubunun çeşitli yayın organlarında yönetim kurulu üyesi. İTO kayıtlarına göre Albayrak, Turkuvaz Radyo Televizyon Haberleşme ve Yayıncılık, Matbaacılık Yayıncılık, Teknik Hizmetler Sanayi, Kitapçılık, Mobil Hizmetler, Filmcilik Prodüksiyon, Haber Ajansı, ATV Televizyon Prodüksiyon, Televizyon ve Radyo İşletmeciliği, Reklam Pazarlama Danışmanlık, Yayın Hizmetleri, Dağıtım Pazarlama, Aktif Televizyon Prodüksiyon, Medya Yayın Hizmetleri, Televizyon Hizmetleri ve Görsel İletişim Anonim Şirketi'nin yönetim kurulu üyeliğini yapıyor. Berat Albayrak 9 Nisan 2014 tarihinde kurduğu BTİ Eğitim Kurumları şirketinde yönetim kurulu başkanlığı da yapıyor. Şirket kurulurken 50 bin lira olan sermaye 12 Eylül 2014 tarihinde 500 bin liraya çıkarıldı. Şirketin faaliyet alanı yurt içi ve yurt dışında eğitim sektöründe faaliyette bulunmak, anaokulu, ilkokul, ortaokul, lise, yüksekokul ve hazırlık sınıfları açmak, açılmış okulların işletilmesini deruhte etmek, kurs tertiplemek, bir üst sınıfa hazırlık dershaneleri, özel öğrenci yurtları, pansiyonlar, laboratuvarlar, atölyeler, kız ve erkek meslek okulları, ve yabancı dil öğretimi yapan okullar açmak olarak sıralanıyor. 2 Ekim 2014 tarihinde abisi Serhat Albayrak ve Ömer Faruk Kalyoncu ile birlikte Nun Eğitim ve Kültür Vakfı'nı kurdu. Berat Albayrak 11 Temmuz 2004 tarihinde o zamanki Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın büyük kızı Esra Erdoğan ile Lütfi Kırdar Uluslararası Kongre Merkezi'nde evlendi. Ahmet Akif ve Emine Mahinur adında iki çocukları vardır. 11 Aralık 2015 tarihinde Sadık Eymen adında erkek çocuğu daha oldu. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş'ın kıydığı nikahın şahitliğini Ürdün Kralı Kral II. Abdullah, Pakistan Cumhurbaşkanı Pervez Müşerref, Romanya Başbakanı Adrian Nastase, Yunanistan Başbakanı Kostas Karamanlis ve Dışişleri Bakanı Abdullah Gül yaptı. 2015 yılı milletvekili seçimlerinde İstanbul 1. Bölge 6. sıra AKP milletvekili adayı oldu. 7 Haziran 2015 tarihinde yapılan seçimde milletvekili seçildi. 12 Eylül 2015 tarihinde yapılan AK Parti 5. Olağan Kongresi'nde Başbakan Ahmet Davutoğlu yeniden AK Parti Genel Başkanı seçilirken Merkez Karar ve Yönetim Kurulu seçimlerinde de Berat Albayrak seçilerek parti yönetimine girdi. 1 Kasım 2015 tarihinde yapılan seçimlerde yine İstanbul Milletvekili seçildi. 24 Kasım 2015 tarihinde Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun hazırlayıp sunduğu ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın onayladığı 64. Hükümet Kabinesi'nde Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı olarak görevlendirildi. AK Parti'nin 22 Mayıs 2016 tarihinde yapılan kongresinde genel başkanlığa talip olmayan Ahmet Davutoğlu'nun yerine AK Parti Genel Başkanı seçilen Binali Yıldırım'ın aynı gün 65. hükümeti kurma görevini alarak 27 kişilik kabinesini kurdu ve Berat Albayrak'ı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın onayıyla Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı olarak görevlendirdi. 19 Temmuz 2017 tarihinde yapılan kabine değişikliğiyle Berat Albayrak Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı olan görevini korudu. 24 Haziran 2018 tarihinde yapılan genel seçimlerde İstanbul 1. Bölgeden AKP milletvekili seçildi. Berat Albayrak 9 Temmuz 2018 tarihinde Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın açıkladığı yeni sistemin ve hükümetin Hazine ve Maliye Bakanı oldu.